Bir Huni A örümceği, Avustralya'ya özgü olan Huni A örümceği, son derece güçlü ve hızlı etkili bir zehire sahiptir. Özellikle erkek örümceklerin zehri, insanlarda ciddi semptomlara ve hatta ölüme neden olabilir. Zehirleri sinir sistemini etkileyerek nefes darlığı, kas spazmları ve bilinç kaybına yol açar. Neyse ki, bin dokuz yüz seksenlerden beri geliştirilen bir panzehir sayesinde ölüm vakaları büyük ölçüde azalmıştır. iki Brezilya gezgin örümceği, dünyanın en zehirli örümceklerinden biri olarak kabul edilir. Agresif yapıları ve zehirlerinin güçlü nörotoksik etkileriyle bilinirler. Isırıkları şiddetli ağrı, kas krampları, felç ve tedavi edilmezse ölüme yol açabilir. Özellikle erkeklerde ısırık, uzamış ve ağrılı ereksiyonlara neden olan priapizme yol açabilir. üç Karadul örümceği. Karadul örümcekleri, parlak siyah renkleri ve karınlarındaki kırmızı kum saati şeklindeki işaretleriyle tanınır. Zehirleri nörotoksiktir ve ısırık şiddetli kas ağrısı, kramp, mide bulantısı, terleme ve baş ağrısı gibi semptomlara neden olan latrodectism sendromuna yol açar. Isırıkları genellikle ölümcül olmasa da, küçük çocuklar ve yaşlılar için daha tehlikeli olabilir. Panzehiri mevcuttur. dört Şili keşiş örümceği, kahverengi keşiş örümceği ailesine mensuptur ve en zehirli üyelerinden biridir. Zehri dermonekrotik özellik gösterir, yani ısırılan bölgedeki dokuların ölmesine ve büyük, yavaş iyileşen yaraların oluşmasına neden olabilir. Nadir durumlarda sistemik reaksiyonlar ve organ yetmezliği de görülebilir. Isırık başlangıçta ağrısız olabilir, ancak belirtiler saatler içinde ortaya çıkar. beş Altın küre örümceği, ağını altın sarısı renkte ören dev bir örümcektir. Ağ o kadar güçlüdür ki çelikten daha sağlamdır. Zehirlidir ama insan için genelde tehlikeli değildir. Dişileri devasa boyutlardadır.